Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Ellerimizi divanına açtık, boynumuzu büktük, kapına geldik. Bizleri dergâh izzetinden eli boş, boynu bükük çevirme ya Rabbi. Yangınlardan, sel felaketlerinden muhafaza eyle. Milletin umudu olan bu aziz milleti her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi.
AFAD'ın tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD'ın kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Aman hocam yeter. Deprem iyi bir şey değildir. Herkesin dikkatli olması gerekir. Verilen kuralları yapmaları gerekir. AFAD'ın verdiği şeyleri yapmaları gerekir. Deprem bu şekilde kolaylıkla atlatılabilir. Koşmayla veya panik atak olunca ölümle sonuçlanır. Zaten haberlerde de gördük. Genç bir on altı on yedi yaşındaki genç kendimi kurtaracağım diye beşinci, üçüncü kattan kendini attı, öldü. Bu nedenle engelli kişiye bir de yardımcı olursanız memnun olurum.
Burada yeni amatör telsizci olacak on iki yaşında itibaren sınava girebiliyorlar. Tabii tabii biliyorsun. E zaten var.
Şey dağıtmanız gerekiyor aslında. Yelek dağıtmanız gerekiyor. Bugün tüm Türkiye genelinde seksen bir ilde Düzce depremini anmak ve aynı zamanda depremle ilgili farkındalık oluşturmak için bir tatbikat gerçekleştirdik. Çök, tutun ve kapan tatbikatı gerçekleştirdik ve yirmi üç yıl önce hayatını kaybeden sekiz yüzün üzerindeki canımızı andık, dua ettik onlar için. Tekrar ülkemizde çeşitli afetlerde deprem başta olmak üzere hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Ve ülkemizin bu afetleri bir daha hiç yaşamamasını elbette diliyoruz, dua ediyoruz bunun için. Ama e, afet gerçeğini de unutmamamız gerektiğini tekrar tekrar hatırlatmak gerekiyor. Ve e, afetlere hazırlıklı olmak, hem ruhen hem bilgi açısından hazır olmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İçişleri Bakanlığımızın koordinesinde bugün tüm illerimizde vatandaşlara e, deprem bilincini aşılamak, depremle ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla bu tatbikat gerçekleştirildi ve ilk defa tüm ülke genelinde böyle bir tatbikat da aynı anda eş zamanlı olarak gerçekleştirilmiş oldu. Allah ülkemizi her türlü afetten, riskten korusun inşallah.